Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. <laughs> Çaktım. Aa, çok... Yedi kanatları da koymuşlar.
Çantası yok.
Ve tekerle açılabiliyor. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi,
Yeni bir çanta
tabii ben bunu kullandım. Günlük. Tabii bu sayfaları değil. Burası ters taraf, burası düz taraf. Babaannemin orasını görmeyin.
Aslında
Okumayın, etmeyin, bir şey de yapmayın. Çok iyi. Arkadaşlar şunu kapatayım. Bekleyin.
zengin değilim.
Şu anda kameradan kapatmaya çalıştığım için zorlanıyorum. Saçma sapan hareketler yapıyorum.
Böyle çok Ben de çok isterdim. Böyle bir harita yok.
Arkadaşlar dur. Ben onu kameranın arkasında açıp geliyorum.
Böyle haritalar yok ki.
Ay kapatıp geliyorum.
Bunun yanında böyle bir harita da yok.
Arkadaşlar kendi kanalımı izliyorum.
Böyle bir harita da yok. Böyle bir harita da yok. Direkt oyunda böyle bir harita yok.
Arkadaşlar durun durdurun. <laughs> Kendi videolarımı izliyorum. Evet. Yok. Çok iyi. Çok iyi. Bakıyorum ama keyfime. Çok iyi. Dolduracağım. Arkadaşlar herkes merak ediyormuş. Şuranın altında ciddi ciddi o disk var mı? Gel deniyoruz. Ya da bunu yapmayacağım. Ya da yapacağım. Ya. Ya. Arkadaşlar yok bu aralar. O yüzden başına kapatmayacağım. Bakın. Bunu göstereyim size şu anda. Durun. Gördüğünüz gibi yok. Arkasını da göstereyim. Yok arkadaşlar, yani dolandırıldık. Evet arkadaşlar, başka bir şey var mı diye bakın. İçinde aha. Başka bir şey var mı arkadaşlar?